Evet, ilk vizemizi başvurusunu yaptık.
Evet, evet arkadaşlar, şu an Almanya'ya başvurduk ikinci kez. Bak, bakalım Almanya bizi kıskanıyor mu yoksa kıskanmıyor mu?
İlkinde red verdi bize.
Vize aldık mı almadık mı? Vize mi aldık yoksa alamadık mı? Bence red gelecek. İçimden sanki bir his red diyor. Sence? Sence?
Dolarlarımız da yalan oldu diye.
Ha dost. Kanka sence red mi yedik yoksa ne düşünüyorsun?
Vallahi kanka bu ince bir kağıt. Bence red yedik gibi bir şey olur yani.
Burada da yazmıyor ki onaylandı mı onaylanmadı mı diye. Ha, kağıt var. Red vermişler.
Vallahi. Schengen.
Sağlık sigortası bu ne? Bu ne?
Kan grubum ne lan o?
doksan euro verdiğim para. Oğlum red vermişler lan. Bakayım basmışlar mı? Oo!
Vermiş mi?
Vermişler Almanya. Bakayım.
<laughs>
Vay, kaç gün vermişler? on bir gün. on bir gün.
on bir gün mü?
Ee, keşke on beş gün yapsaydım ya.
İstediğin tarih gidiyoruz ha.
on
Vay, bu sefer vermiş aslan kardeşim bir.
<laughs> Kanka bunu normalde on bir gün başvurdum, on bir gün.
<laughs>